Bununla ilgili de bir basın açıklaması yapmak istedik ilçe yönetimi olarak. Basın açıklamasını e, parti binasında değil de sokakta, pazarda, halkın içinde yapmak istedik. Çünkü insanların yoksullukla olan e, mücadelesini göstermek istedik biraz da. Çok zor durumda insanlar. Bununla ilgili bir basın metnimiz var. Bunu huzurunuzda okumak istiyorum. on yedi Ekim Yoksullukla Mücadele Günü basın açıklaması. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz doksan iki yılında yoksulluğu yok etmek için tüm dünyada on yedi Ekim'i yoksullukla mücadele günü ilan etti. Amaç yoksulluk meselesini dikkat çekmek ve bir o kadar da yoksullukla mücadele için politikaların neler olabileceğini ülkelerin e, masaya yatırmasına vesile olmaktadır. Yoksullukla mücadele sadece insanların gelirlerini belli bir düzeyin üzerine çıkarmak değil, onları birçok kamu hizmetine ve sosyal hizmetlerde erişim imkanlarını geliştirmesi demektir. Bugün ülkemizin ciddi bir yoksulluk ve gelir dağılımı eşitsizliği problemiyle karşı karşıyadır. Ülkemizde elde edilen toplam gelirin büyük bir kısmı nüfusun çok küçük bir bölümü tarafından paylaşılmaktadır. Her türlü sosyal imkanlardan yine bu şanslı azınlık yararlanabilmektedir. Nüfusun yüzde onuna bile hizmet vermeye yetemeyecek alışveriş merkezlerinin, turizm işletmelerinin dolu olmasını örnek göstererek ülkenin refah içinde olduğunu savunmak, çeşitli uydurma tehditlere milletin milli e, duygularını kullanma, e, kullanarak vatandaşının feryadını dizginlemeye çalışmak yoksulluk problemini çözmemiştir, çözemeyecektir. Araştırmalara göre aylık açlık sınırı on iki bin altı yüz on iki lira, yoksulluk sınırı kırk üç bin altı yüz yirmi üç liradır. Açlık sınırı dört kişilik ailenin bir aylık sağlıklı ve dengeli beslenmesi için harcanması gereken miktarı, yoksulluk sınırı ise gıda dahil tüm masrafları ifade ediyor. Raporda sağlıklı ve dengeli beslenmek için tüketilmesi gereken gıdaların aylık karşılığı yetişkin erkeklerde üç bin dört yüz elli bir, yetişkin kadınlarda üç bin iki yüz doksan yedi, on beş on sekiz yaş grubunun gençlerinde üç bin beş yüz kırk dokuz, dört altı yaş grubu çocuklarda iki bin üç yüz on dört lira olarak hesaplanmıştır. Üzülerek görüyoruz ki okula aç gitmek zorunda kalan öğrenciler büyük yara oluşturuyor. Bazı bölgelerde beslenme çantaları hiç yokken bazı bölgelerde çantalarda az besin yer alıyor. Yeteri kadar beslenmekten, e, beslenememekten dolayı bodurluk çocuklar için en büyük tehlike olmaya başladı. Okul çağı çocuklarında büyümenin izlenmesi araştırma raporu bize çarpıcı bilgiler sunuyor. Kronik açlık nedeniyle Doğu Anadolu'daki çocukların yüzde üç buçuğu, Güneydoğu Anadolu'daki yaşayan çocukların yüzde beş nokta dördü bodur olarak büyüyor. Aynı bölgelerde yaşayan erkek çocukların açlığa bağlı olarak bodurluk oranı yüzde altı, kız çocukların ise yüzde beş buçuk olarak gerçekleşiyor. Çocuklarımızın yeterli besini alamadığı için kansızlık sorunu ile karşı karşıya. İlkokula devam edenlerde yüzde seksen yedi, ortaokul öğrencilerinde yüzde yetmiş iki, lise öğrencilerinde yüzde altmış dört oranında kansızlık problemi var. Ortaya çıkan araştırmaya göre kız öğrencilerin yüzde seksen beşi, erkek öğrencilerin yüzde seksen altısı, şey, yüzde altmış sekizi kansızlıkla mücadele ediyor. Ülke genelinde yüzde otuz dokuz oran, e, oranda öğrenciler okuduklarını anlamıyor. Bunun üstüne söyleyecek söz olabilir ki.
Mevcut iktidar en gü- e, güvenilir kurumlardan birisi e, olması gereken Devlet İstatistik Kurumu enflasyon verileri dahil manipüle edilerek ülkemizde yoksulluk problemi yok saymaya devam ediyorlar. Esnaf, sanatkar, küçük işletme sahipleri, emekli, sabit gelirli ve memurlar gibi emeklerini ile yaşamlarını idame ettirmeye çalışan vatandaşımızın bugün değil bir ev, bir araba sahibi olmak, çocuklarını dahi okul, okula gönderirken kasaptan, manavdan alışveriş ederken bile kara kara düşünmek mecburiyetinde kalıyor. Ülkemizin zengin kaynakları, sanayisi ve üretken gücüyle yoksulluk probleminin üstesinden gelebilmek güçlü bir ülkedir. Yoksulluk problemi ancak sosyal demokrat, eşitlikçi politikalarla çözülebilir. Cumhuriyet Halk Partisi yoksulluğun karşısında e, ürettiği sosyal politikaları halkımızla paylaşmaya devam etmektedir. Yoksulluk bir kader değil, seçimdir. Kamuoyuna saygı da duyulur. Bu basın açıklamamızı e, burada yapmamızın sebebi pazarlar yangın yeridir. O yüzden de burada halkın içinde bu basın açıklamasını yapmak istedik. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Tabii. Basına